Böyle videolar görünce çok hoşuma gidiyor ya. Bakalım gerçekten oluyor mu? Şimdi abimiz poşetler elimizi kesmesin diye çok güzel bir çözüm bulmuş. Şimdi bizim için önemli olan malzeme. Bir adet çamaşır yumuşatıcının kabı olacak. O kabı keseceğiz. Bu şekilde ayırıyoruz. Ayırdığımız kısmın orta kısmını da kesiyoruz. Ondan sonra poşetleri araya geçiriyoruz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ortadan da kesmemiz lazım. Ama dikkatli olun arkadaşlar. Keserken şuradan bir beğeni, şuradan bir takip, bir de yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve inşallah ilerleyen zamanlarda çok daha güzel videolarla karşınıza çıkacağım. Hadi bakalım. Şimdi poşetleri yerleştirme zamanı geldi. Gerçekten işe yarıyor mu? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar. Kıymetli izleyicilerim, değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi birini taktım. Vallahi şu kadarını söyleyeyim. Yani zerre acı yok, ağrı yok ve de çok rahat, aşırı rahat. İkincisini takıyorum. Bu arada bugün alışveriş yaptım. İyi denk geldi yani, öyle söyleyeyim. Tamam. Abi <laughs> çok iyi. Ya bunlar 5-6 poşet rahat taşırsın. Bir de inanın çok ağır yani. Normalde bir tanesini sol elle ancak kaldırırım. Ama ikisini şu an kaldırıyorum. Üçüncüsünü de zorlayacağım. Oo süper. Bak. Şöyle kameradan net göstereyim. Üçü de poşetlerin arasında gayet güzel ve pratik. Bu şekilde bir gezelim ha. Deneyi tamamlayalım. Çok iyi. Perfection yani, çok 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 iyi. <laughs> Biraz kas yapalım. Neyse. <laughs> Deney başarılı.